Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Arkadaşlar, N B A kasamız başlıyor. Kasamızın detaylarını bugün sizlerle video olarak çekip paylaşacağım. N B A ile Euroleague özel, altın üyelik ve platin üyeliğe açık olacak bu kasamız. Katıl butonundan bir dilediğiniz üyelik paketini seçip bana destek olup ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bu kasamızın kârda kapatacağını düşünüyorum. İlk ayını N B A'de güzel bir döneme giriyoruz. All-Star arasından sonra takımlar biraz daha ritmini buldu. Dominant takımlar dominasyonunu sergilemeye başladı. Sakatlar yavaş yavaş dönmeye başladı. Kyrie Irving basketbol oynamaya başladı. Yani çok tatlı bir dönemdeyiz N B A'de. Kasanın da fayda sağlayacağını düşündüğüm için başlatacağım. Bakalım neler olacak. İlerleyen günlerde tabii ki göreceğiz. Videonun altında yer alan katıl butonundan detayları inceleyebilirsiniz. Katıl ayrıcalıklarını inceleyebilirsiniz. Daha fazla ayrıcalıklar var. Altın üyelerimize, platin üyelerimize de çok güzel ayrıcalıklarımız var. Aylık kasa sistemi gibi. Dilediğiniz paketi seçip bana destek olmak isterseniz çok memnun olurum ben de. Evet, bu videoda gündemimizde Galatasaray Beşiktaş derbisiyle Valencia Manresa karşılaşmasını kombine edeceğiz. Ludwigsburg Galatasaray Nef Şampiyonlar Ligi maçıyla Strasbourg Szombathely karşılaşmasını kombine edeceğiz. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum yaptıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan, zıplamadan keyifle izlemeniz yönünde. İlk önce basketbol maçlarımızla başlayalım. Biraz daha uzun değiniriz basketbol maçlarına. Futbol maçını, Galatasaray Beşiktaş derbisini bir tık daha kısa yorumlarız. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce. Ludwigsburg Galatasaray Nef Türkiye saatiyle yirmi iki çift sıfırda başlayacak. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde haftanın en önemli maçlarından birisi. Ludwigsburg Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turunda temsilcimiz Galatasaray'ın da yer aldığı grupta üç maçta aldığı iki galibiyetle şu anda aslında zirvede yer alıyor yüzde olarak bakarsak. Galatasaray Nef ise üç maçta bir kez kazandı. O da geçtiğimiz hafta Hapoel Holon'a karşı İstanbul'da oynanan karşılaşmaydı. Ludwigsburg çok formda, hem Almanya Ligi'nde hem de Şampiyonlar Ligi'nde iyi gittiklerini söyleyebiliriz. Son maçlarında Şampiyonlar Ligi'nde Dijon deplasmanında Fransa'da kazanmayı başardılar. yetmiş iki seksen dört galip geldiler ki biz bu karşılaşmada katıldan destek veren dostlarımızla yüz kırk altı yüz kırk sekiz buçuk baremlerinin aşılacağını paylaşmıştık. Üst tarafında bulunmuştuk. Galatasaray Nef'in karşısında da yine tempolu oyunlarından ödün vermeyeceklerdir. Almanya Ligi'nde Borussia Basket Bamberg karşılaşmasında doksan beş sayı atarak kazandılar. Tekela Cotton'ın on dokuz sayısı vardı. Justin Simmons da yirmi üç sayı sekiz reboundla takıma yine skor anlamında önemli bir katkı vermişti.
Burada tabii ki değinmemiz gereken bir diğer isim Rawle Alkins. on dört sayı dört rebound iki asist oynadı belki Bamberg karşısında ama bu takımın önemli oyuncularından birisi. O oyundayken takımın hücumda daha akışkan bir görüntü çizdiğini söylememiz mümkün. Galatasaray Nef cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Temsilcimiz Galatasaray Nef sezon başından beri iki hücum yapıp yarım savunma yapıyor. Bundan defalarca kez bahsettik. Melo Trimble gibi önemli bir özel bir skoreri var takımın ve tabii ki D-Bost. Bu sezon gerçekten önemli bir patlama yaptı. Lider bir oyuncu olabildiğini de gösteriyor. Zaman zaman triple-double performansları dahi gösteriyor D-Bost. Hapoel Holon karşılaşmasında on dört sayı beş rebound beş asist oynadı. Melo Trimble ise on bir sayı atmıştı. Kerry Blackshear'ın bu karşılaşmada önemli bir oyunu vardı. Dominant bir oyunu vardı. yirmi dört sayı iki reboundla mücadele etmişti. Galatasaray'ın tabii ki rotasyonu biraz daha dar tuttuğunu söyleyebiliriz son dönemde. Zaten Holon karşısına gelen ilk maçtaki mağlubiyette rotasyonun alışık olunmadık bir şekilde daha geniş olmasından dolayıydı biraz da bu. Yani son maçta İstanbul'daki karşılaşmada yine Ekrem Memnun o dar rotasyona döndü. Görüyorsunuz D-Bost otuz altı dakika, Melo Trimble otuz bir dakika ve Kerry Blackshear otuz dakika süre aldı. Akın Purcell'ın da otuz altı otuz yedi dakikalar oynadığını söyleyeyim. Neredeyse oksijen maskesiyle oynayacaktı. Bu oyuncular zaten takımın dört temel taşı diyebiliriz. David Kravish beşinci yabancı konumunda. Tabii Andrew'un gelmesi lig rotasyonunda biraz daha Kravish'i geri planda tutulmasına neden oldu. Avrupa'da biraz daha Kravish önde kalıyor. Ben bu karşılaşmada yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum. Yani keyifli bir mücadele olacaktır. yüz elli yedi buçuk bareminin aşılacağını düşünüyorum. Strasbourg Szombathely karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi iki çift sıfırda oynanacak bu mücadele. Fransız ekibi Strasbourg, Basketbol Şampiyonlar Ligi'nin de yıllardır önemli takımlarından birisi aslında. Öncesinde de Euro Cup'ta önemli takımlardan birisiydi bu organizasyon olmadan önce. Hatta Galatasaray'la oynadığı Euro Cup finalinde hatırlayacaksınız tabii ki. Strasbourg Fransa basketbolunun ekol takımlarından birisi. Yıllarca Euroleague arenasında da boy göstermiş bir takım. Son maçlarında grupta Rytas'a mağlup olmuşlardı evlerinde. Öncesinde ise Szombathely'yi deplasmanda altmış üç seksen beş mağlup etmeyi başarmışlardı. İki takımı bu karşılaşma üzerinden değerlendirebiliriz aslında. Szombathely'de bu maçta Zoltan Perl'ın yirmi bir sayısı vardı. Bunun yanı, bunun yanı sıra Goloman on bir sayıyla katkı verdi. Ama bu oyunculara asist katkısı veren olmadı. Takımın top kaybı sayısı yüksekti. Asist sayısı azdı. Doğal olarak altmış üç sayıda kaldılar ve fark da kaçınılmaz oldu. Strasbourg bu maçta DeAndre Landsom'la yirmi iki sayı buldu. Ike Yudanov bu takımın en önemli oyuncusu bence. on iki sayı beş reboundluk katkı vermişti. Tempolu oynayan tipik bir Fransız takımı Strasbourg, koşat basketbol oynadıklarını söyleyebiliriz aslında. Teknik anlamda çok büyük bir potansiyelleri yok ama atletik bir takımlar ve koşat basketbolunu iyi bir şekilde uyguluyorlar. Ben bu karşılaşmada yine üste yöneleceğim. yüz elli beş buçuk bareminin aşılacağını düşünmekteyim.
Valencia Manresa karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle bu karşılaşma yirmi iki otuzda başlayacak. İspanya Ligi'nde haftanın önemli maçlarından birisi. Valencia ligde bu sezon şu ana dek çıktığı yirmi bir maçta on üç galibiyet sekiz mağlubiyet alırken sezonun sürpriz ekibi Manresa yirmi iki maçta on beş galibiyet aldı, yedi kez kaybetti ve Liga Endesa'da üçüncü sırada şu anda kendisine yer buluyor. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde de temsilcimiz Pınar Karşıyaka'nın olduğu, Hapoel Yerusalem'in olduğu gruptan lider şekilde çıkmayı başarmıştı Manresa. Ah keşke son maçlarında Hapoel Yerusalem'e kaybetmeselerdi de Karşıyaka ikinci sırada kalsaydı. O zaman Karşıyaka'nın da yolu açılırdı. Son on altı yılında son finalist Pınar Karşıyaka Tenerife'ye maalesef play-in mücadelesinde elenmişti Şampiyonlar Ligi'nde. Evet, maçımıza dönecek olursak Valencia'da Bojan Dubljevic'in sezonun bu bölümünde biraz daha rotasyonda geri plana düştüğünü söyleyebiliriz. on üç on dört yıldır bu takımda ve takımın kaptanı tabii ki çok önemli bir oyuncu Karadağlı pivot. Klemen Prepelic bu takımın aklı, beyni diyebiliriz. Saha içinde topa yön verici oyuncusu. Manresa çok tempolu oynayan bir takım. Valencia da zaten evinde bu tempoya ayak uyduracaktır diye düşünüyorum. En düşük baremden üste yönelmenin uygun olduğu bir karşılaşma bence. İlk yarı en düşük baremden üst diyelim. Maç sonuna da isterseniz yönelebilirsiniz. Handikaplar, baremler henüz belli değil. Ben ilk yarı en düşük baremden üst şeklinde vurgulayayım. Galatasaray Beşiktaş dev derbi Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda oynanacak bu mücadele. Ertelenecek mi ertelenmeyecek mi tartışmaları arasında ben videoyu çektiğim saatte henüz ertelenme ile ilgili bir karar yoktu. Yani maç oynanacak gibiydi. Son durum tabii ki ne olur bilmiyorum. Video yayınlandıktan sonra belki de maçı erteleme kararı çıkar. Bu konuda sizlerin görüşlerini de merak ediyorum açıkçası. Video altında belirtebilirsiniz. Yani önemli bir Avrupa sınavı var Galatasaray'ın. Bu maça rotasyonla da çıkabilir diye düşünüyorum. Zeminle ilgili şüpheler var. İstanbul'daki kar yağışı, zeminin üzerine branda serildiği söyleniyor ama o kar eridikten sonra orada bir göl oluşacak. Yani bakalım nasıl bir şekilde idare edecekler bu durumu. Galatasaray ligde kötü gidiyor ama artık düşme hattıyla arasını açtı diyebiliriz. Bir Fenerbahçeli olarak belirtmek istiyorum ki çok şükür. Çünkü Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı bu durumda görmek istemeyiz tabii ki. Fenerbahçe'yi, Trabzonspor büyük takımlarımızı her zaman zirveye mücadele ederken görmek isteriz. Bu takımlar ligin değeri, bu takımlar yayın durumunda da işte bu yayın ihalesindeki düşün, düşük ücret verilmeleri, ücret teklif edilmeleri de zaten bu takımlarımızın son dönemdeki düşük performansı nedeniyle. Keşke daha çok seyirci gelse stada, daha başarılı sonuçlar alsa bu takımlarımız ve Avrupa'da da iyi işler yapsa ligimizin de kalitesi doğru orantılı olarak artar. Yani bu karşılaşmada ben taraftan uzak durulması görüşündeyim. Çok fazla polemik yaşandı maç öncesinde. Ne olur ne biter, Galatasaray maçı hangi kadroyla çıkar kestirmek gerçekten güç. Çünkü önceliğinin Barcelona maçı olduğu bir aşikar ortada. Ben bu karşılaşmada kornere yönelmeyi doğru buluyorum. İki takım da tempolu oynuyor ve iki takımda da önemli kanat oyuncuları var. Galatasaray'da artık Kerem mi oynar, Babel mi oynar, Feghouli mi oynar yoksa üçü bir arada mı oynar bilmiyorum. Veya bir tanesi mi oynar bilmiyorum ama yine de kanat takımlarına önem veren bir ekipler. sekiz buçuk korner üst denenebilir. Bu maçla ilgili görüşüm benim bu şekilde.
Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.